Şu an ekonomi çok kötü. Şu an Amerika'da olsam yatlarım milyoner olurdum yani.
Hı hı.
Türkiye'de olmak çok kötü. Keşke ben büyüdüğümde belki Amerika'ya kaçarım abla. En çok sevdiğim para dolardır yani.
Hı.
Abla on yedi T L güzel.
Çöpler var buralarda. Onlara koymuyorlar da havuzun içine atıyorlar. Yani yazık.
Nasıl, memnun musunuz belediyenin çalışmalarından?
kırk yıllık tanıdığım bir arkadaşımız. Babasının da rahmetli. Hemşerimdir ayrıca. Araklı'dan, Trabzon. İyidir Kemal. Dürüst bir adamdır.
Ee, siz burada yaşıyorsunuz.
Tabii kırk üç senedir.
Nasıl peki belediyenin, şimdi A K P'deydi geçmiş dönemde, şimdi C H P'ye geçti.
Evet biliyorum.
Bir fark var mı?
Olmaz olur mu ya? Ben o belediye başkanlarını hiç bir kere görmemişim. Cenazeye geliyor başkan. Ondan sonra etrafa geliyor, ona geliyor, buna geliyor. Herkesi şey yapıyor. Telefonların hepsine cevabını veriyor. Yani birisi telefonla aradığı zaman Kemal Çebi'yi, yani onu es geçmiyor ki Kemal Çebi. Kaldırımlara inanılmaz özen gösteriyor. İnsan yürüyecek alanlara inanılmaz özen gösteriyor. Gayet güzel yapıyor. Yani biz gayet memnunum.
Peki, şimdi <laughs> asıl konuya geçeyim. Ee, Pazar günü bir seçim olsa oyunuz kime olur?
Bunu sormak, sormak artık yani olmaması lazım sormak. Yani A K P mi diyorsun? Ya A K P artık... <laughs> Ya A K P ne oyu ya? A K P binde bir oy alamaz ya normalde.
Ama hala seçmeni var, hala oy alıyor.
Seçmeni, seçmeni, seçmeni vardır. Nedir ona? Çıkarcılardır, cahillerdir. Bir de cellatına aşıktır. Ondan oy verir. Ya binde bir oy alamaz diyorum İsveç'te, Norveç'te. Yani okumuş bir insanın onunla çıkarı olmayacak ama. Dürüst olacak. O insan yüzde bir oy alamaz diyorum ya. Yüzde değil, binde bir oy alamaz. En az iki katrilyon dolar yemişler. Bütün çevresi. Ve ülkede de hiç satmadık işi de bırakmamışlar. Bütün fabrika, Atatürk'ten beri gelen bütün fabrikaları satmışlar. Siz bana bu iktidarın üç bin kişi çalışan bir fabrikasını gösterebilir misin? Olmadığı gibi olanları da sattı. Özeli seviyor, özeli. Ben bayılıyorum. Özal demiş ki ben zengini seviyorum. Bu zenginin zenginin zengini seviyor. Beşli çete bütün ülkeyi soydu. Kendi de yandaşlarıyla beraber. üç liralık şeyi on liraya yaptılar, yedi lira cebe. Ben büyükşehirden emekliyim. on yedi yıl çalıştım onlarla. Neler ettiklerini çok iyi biliyorum. Ve onun için sürgünden sürgüne gidiyordum bunları konuştuğum için. Ama zannediyorlar ki ben sürgüne gidiyorum da ağlayacağım. Yapmayın ya. Ya ben o an genel müdüre demiştim, ben cepheye gidiyorum, sürgüne değil dedim. Ben Deniz Gezmiş'in yoldaşın arkadaşıyım.
Tamam. Bu siyaset olarak şey demiyorum. Yani benim ideolojim olacak da filan. Ben bu ülke için konuşuyorum. Ya ben size söyleyeyim. Kurtuluş Savaşı'nda hiç kimse kimseye sordu mu nerelisin? İçki içer misin? Namaz kılar mısın? Kılmaz mısın? Herkes kenetlendiler. Kürdü, Lazı. Böyle ülkeyi kurtardılar. Şu an ülkeyi kurtarma meselesidir bu.
Erdoğan bundan üç dört ay önce e, ekonomik kurtuluş savaştayız dedi.
Doğru, doğru, doğru. Bir avuç insanın Kurtuluş Savaşı'nı verdiler. Bizim değil. Biz bir seksene doları aldı. on sekiz liraya geldi dolar. Bak bir seksene aldı. Bir buçuk liradan otuz kuruş dolar arttı. Kıyamet koptu. Ecevit'i yerden yere vurdular. Peki bir seksenden aldığın doları bir on sekize getiriyorsun. Hala utanmadan da konuşma yapılıyor ya. Ya nasıl konuşuyorlar hala? Ulan anlamak... Ya dedim, sokağa çıkamıyorlar. Gidiyorlar orduya. İlçe başkanı, il, ilçe başkan yardımcısı alıyor, onlarla sohbet ediyor. Halka gidemiyorlar artık. Halka gidemezler. Bitti olay. Ben yetmiş dört yaşındayım, elli yedi İstanbul'dan. Ben böyle rezalet görmedim. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin de onlarla on yedi yıl çalıştım. Sürgünden sürgüne gönderildim. Niye? Çaldığım için mi? Yok. Niye sen dedim bunu böyle ediyorsun? Dediğim için.
Şu an ekonomi çok kötü. Şu an Amerika'da olsam yatlarım milyoner olurdum yani.
Hı hı.
Türkiye'de olmak çok kötü. Keşke ben büyüdüğümde belki Amerika'ya kaçarım abla. En çok sevdiğim para dolardır yani. Doları seviyorum abla.
Neden?
Abla on yedi T L güzel.
Kaç yaşındasın?
Abla şu an dokuz yaşındayım.
dokuz yaşındasın, bunları mı düşünüyorsun sen?
Abla ne yapayım? Abla Erdoğan'ın yüzünden.
Pazar günü bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumu kendime.
Neden?
Demokrasi olmayan bir ülkede oy kullanmam.
Ekmek bulamıyor millet. Her şeye pahalı almış yürümüş. Her şey milletin sırtına vuruyorlar. Bütün vergiler, şeyler topluyorlar. Ondan sonra belli insanlar o parayı şey yapıyor. yirmi senede herkes ona veriyordu. Bir şey deme, niye şimdi böyle oldu?
Küçükçekmece bildiğim kadarıyla daha önce A K P yönetimindeydi.
Evet.
Son seçimde C H P yönetimine geçti. Nasıl buluyorsunuz?
İyi, iyi, iyi bir insan. Adamlar bir iş yapsa bırakmıyorlar yapmasını. Her tarafa hükümet kıskanca alıyor. Büyük şehirde bak her şeyi engeller. Git adam senelerde AK Parti'nin Atatürk Ormanı yazıyor diye o ormanın ağzına sıçtılar.
Zafer Partisi'ne.
Ve neden? Neden?
Ya adamların söylediği bir tek şey var. Yabancıları göndereceğiz diyor. Nedeni de bu yani.
Türkiye'den büyük talebiniz bu mu? Göçmenlerin geri gönderilmesi mi?
Yani herhalde yani onlar giderse ekonomi de düzelecek, her şey düzelecek.
Vallahi ben Ümit Özdağ, Zafer Partisi Ümit Özdağ diyorum.
Neden?
Yani ne bileyim, sanki bir şeyleri daha iyi yönetecek gibi.
Şahsen kimseye oy vermem. Oy verilecek bir tane adam var mı sence? Ülkemizdeki en büyük sıkıntı adaletin olmaması. Erdoğan Türkiye'de ilk cumhurbaşkanı olduğunda gayet iyiydi. Ama ondan sonra sapıttı. Ben şahsen Erdoğancıyım. Ama şu an Erdoğan'ı sevmiyorum çünkü cıvıttı adam. Yani cıvıtmasının sebebi de bence çok durması. Bir cumhurbaşkanının bir ülkede bu kadar fazla durması normal değildir. Ben Erdoğan'ı bundan üç sene önce çok seviyordum. Ondan sonra bozuldu. Yani şu an oy kullansam yine Erdoğan'a veririm. Ama Erdoğan'a vermemin sebebi de tek şey, adam en azından Müslüman bir ülkede Müslümanca devlet yönetiyor. Yani isim vermek istemiyorum. Mesela Kılıçdaroğlu bundan e, geçen seneki oyda adam kendisi oy kullanamadı. Yani kendine bile oy kullanamayan bir adam bu ülkede kendine oy isterse çok büyük sıkıntılar çıkar. Ben zaten Erdoğancı şu an değilim. Yani Erdoğan'ı tek sevmemin sebebini söyledim. Erdoğan'ı şu an bu konumdan da sevmiyorum. Yani dini kullanıyor mu? Dini bence kullanmıyor. Ama e, ülkeyi de şu an yönetemiyor. Zaten ülkenin durumu da belli. Yani hiçbiri bence ülkeyi düzene sokamayacak. Yani bu ülkenin düzene girmesi için e, en az bir on sene geçmesi gerekiyor. Çünkü ülkenin şu anki durum belli. Bir de Tayyip'in sıkıntısı şu. Ya bir adam yirmi senedir iktidarda durursa e, karşısına çıkabilecek bir adamları biz önce görmedik. Yani yirmi senedir iktidarda bu adam. Tayyip'ten başka bir adam görmedik biz. Yani Tayyip'ten başka birinin görebil Tayyip'ten başka birini göreceğimizde nasıl bir şey olacağını bilmiyoruz. Yani Tayyip'in bu yönden de gitmesi gerekiyor. Buranın belediyesi şu an C H P'de ve buranın belediyesi gayet gerçekten çalışıyor benim gözümde. Yani bundan önceki seçimlerde Temel Karadeniz vardı, AK Parti'ye bağlıydı. Memnun değildik ama Kemal Çebi'nin geldiği dönemde şu an bence Kemal Çebi gayet iyi yönetiyor. AK Parti döneminde olmayan etkinlikler şu an oluyor.
Cumhurbaşkanlığı yüz birinci yasaya göre iki kere yapılabilir. Her biri beş senedir. Ee, üçüncüsü de yapılamaz. Adaylığını açıklaması da çok saçma. Kendi Cumhurbaşkanımız anayasalarımızı uygulamıyor.
Siz memnun musunuz peki?
Hayır. Asla.
Neden memnun değilsiniz mesela, biraz anlatır mısınız?
Özellikle ekonomi. Bunun dışında birçok şeyi rahat yaşayamıyoruz abla ya. Tecavüzden giren bile biri bile on günde on beş günde çıkıyor. Yani bunun böyle olması rahatsız edici. Ben on yedi yaşındayım abla. Ya on yedi yaşındayım, artık bir gencim. Ailem artık beni rahatlıkla sokağa salamıyor.
Senin oy vereceğin bir aday var mı?
Ben oy versem sanırım yok. Hepsi en kötü, kötünün iyisi Kılıçdaroğlu. Başka hiçbir şey değil.
H D P. Yani H D P mutlaka bir e, bize bir seçenek sunacaktır.
Hı hı.
E, o seçeneğe göre hareket ederiz.
H D P sizce Millet İttifakı'na destek sunar mı yoksa ayrı bir aday mı koyar?
Sunar. Yani aslında H D P'ye korktukları halde e, çok fazla sanki o ittifakın içinde değilmiş gibi davranmalarına rağmen yine de özellikle Kürt seçmenin e, oyu çok önemli.
Hı hı.
E, yani Millet İttifakı da bunun farkında. Sadece Kürt seçmeni değil, ben Kürt değilim.
Hı hı.
E, O yüzden yani biz de H D P'ye de kendimizi ifade ettiğimizi, oradaki e, siyasi düşünceye daha yakın buluyoruz kendimizi açıkçası. O yüzden dediğim gibi yani H D P mutlaka bize bir seçenek sunacaktır. Biz de ona göre hareket ederiz.
Peki iki bin yirmi üç A K P tekrar iktidar olur mu?
Hayır.
Kesin gider mi diyorsun?
Gider. Müthiş bir kan kaybetti. Ee, yani çok bizden çok aldığı şey oldu haliyle. Ee, yani ekonomik olarak, sosyal olarak, demokrasi alanında, e, her alanda çok ciddi kayıplarımız oldu. Ama bu kayıplar olmasaydı da e, bu kadar e, kendi ideolojilerine, kendi e, seçmen e, kitlelerine bu kadar e, kendilerini e, nasıl diyeyim kötü yönlerini gösteremezlerdi herhalde.
Ben Fransa'dayım. Aday şu anda görüyorum ben, ortamı görüyorum ben. Asıp kesiyorlar, Türkiye battı, çıktı, öldü, dirildi. Şu millete bir bakıyorum böyle. Hep ölüp dirilen, bayılan. Paris'in ortasında böyle bir saatte şöyle bir yaşantı yok. Orada bir litre yağ bir euro yirmi kuruştu. Şu anda dört, beş euro, dört euro seksen kuruş. Asgari ücret bin dört yüz euro.
Aldığını.
Burada asgari ücret çalışan insanlar otobüsle, servisle gidiyor fabrikaya. Oradan yemeğini yiyor.
Hı hı.
Orada çayını içiyor, kahvesini içiyor. Bizim orada yüz kilometre gidiyor, seksen kilometre gidiyor. Evinden kendi yemeğini götürüyor.
Hı hı.
Kendi arabasıyla gidiyor, servis mervis yok. Yani orada da yaşantı böyle basit değil yani. Yani orada da var şey, kriz. Ha burada şu fark var. İnsanımızda biraz fırsatçılık var yani, bunu kabul etmek lazım. Orada devlet bir rakam koyuyor. O rakamın üzerine çıktığı zaman seni perişan eder. Onun üstüne çıkamazsın.
Yani burada suç vatandaşta mı oluyor bu fırsatçılık yaptığı için?
Ve burada, burada görüyorum bak, ben buradan girdim.
Orada devlet işini yapıyormuş ama.
Devlet yapıyor işte, devlet.
Burada o zaman devlet yapmıyor.
Devletin açığı var, onu kabul etmek lazım. Devletin biraz e, denetleme işinde biraz açığı var, onu kabul etmek lazım. O adamlar bunu yapmıyorlar ama o adamlar şuradan gidiyorsun, kaç para zam gelmişse ona bir kota koyuyor, onun üstüne çıkamıyorsun.
Hı hı.
O millete kazık atan bir yani. Ama burada bizim milletimizde fırsatçılık var, bunu kabul etmek lazım. İşsiz kaldığın zaman sana en fazla altı ay işsizlik parası veriyor.
Aha.
En fazla altı yüz elli yedi yüz euro yapıyor.
Kira, kira yardımı yapmıyor mu? Tamam.
Yapıyor, doğrudur. Ama bazı şeyler de Avrupa ile yarışmamak lazım. Gerçekten adamlar
Ama Avrupa bizi kıskanıyor deniyor.
olabilir, bazı şeylerde kıskanıyor olabilir. Git şu anda, şu anda Paris'in ortasına git bakalım şu yaşantıyı bulabilir misin bu saat?
Peki İstanbul'daki ev kiralarını biliyor musunuz?
Böyle bir kural var. bin sekiz yüz, iki bin, iki bin beş yüz. Bak kira iyice iyi konuya geldin. Şimdi kiraları devlet mi diyor ki çıkar kirayı üç bin liradan on bin lira. Bu fırsatçılık. Demin söylediğim işte biraz evvel.
Ama kiralar enflasyonla birlikte artıyor ya.
İnsanlar artırıyor ama.
Yani enflasyonu belirleyen vatandaş değil.
Mazot. Devlet tamam.
Ya biz sağ partilere veriyoruz, öyle diyeyim.
Neden peki?
Ya ezelden beri sağ partiye veriyoruz.
Hep dua etmişimdir. Kim iyiyse o başa gelsin diye öyle dua etmişim.
Dualarınız tuttu mu onu sorayım.
Dualarım tuttu mu? Bilmiyorum ya. Ne diyeyim ki? Bir şey diyemiyorum. Kimseye bir şey diyemiyorum. Hep e, duam kim iyiyse o başa gelsin.
yirmi yıldır e, AK Parti iktidardaydı. Memnun musunuz?
Memnun muyum? Ya pahalılıktan şikayetçiyiz.
Hı hı.
O.
Sadece pahalılık mı?
Pahalılıktan şikayetçiyiz. Aylıklar çok, kiralar çok.
Hı hı.
İnsanların maaşı kiraya yetmiyor. Bir tek ben şikayetçi değilim. Yani bundan benim çevremde herkes şikayetçi. Şu dönem hiçbir şey düşünmüyorum. Oy kullanır mıyım onu da düşünmüyorum.
Şimdiye kadar kullandınız mı?
Kullandım. Hani memnun musunuz diye soruyorsunuz ama yani bu pahalılıktan dolayı memnun değiliz.
Hiçbirine olmaz.
Ee, hiç kimseye.
Hiç kimseye olmaz.
Neden?
Çünkü yıllardır biz görüyoruz, bunlara karşı mücadele ediyoruz. Verdikleri hukuksuz mücadeleleri görüyoruz. Bu zamana kadar hiç kimse bunlara karşı mücadele etmedi ve bundan sonra da etmeyecektir. Çözüm halkın hep birlikte mücadele etmesi. Yani birçok demokratik, e, antidemokratik uygulamalar oldu. Bunun için ne yapabilir? Halk baskı oluşturabilir. Birçok baskı oluşturarak geri adım atılmış oldu. Onun için de tekrar e, bu şekilde yapılabilir. Halkın topyekün e, sindirilmiş, sindirilmesinin sonucunda daha çok baskılar oluştu. Bu zamana kadar geldi. Her şeyi Allah'a, kitaba bağladılar. Diyanet'in fiyat artışına bağladılar. Ee, önceden böyle bir şeyi hayal bile edemezlerdi söylemini. Şimdi çok rahat bir şekilde çıkıp da e, birçok şeyi rahatça söyleyebiliyorlar yani. Halkın tepkisi yok çünkü sindirdiler halkı. Herkesi cezaevine tıktılar. Yeni cezaevleri açtık diye böbürlenmeye başladılar.
Oyum kime olur? C H P'ye olur.
Neden?
Neden? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu son zamanlarda, son günlerde bayağı aktif bir siyaset yapıyor. Ee, her şekilde söylemleriyle e, halkı resmen uyandırıyor. Bir bilinç yaratıyor. Ee, biliyorsunuz adalet yürüyüşleri yaptı. Ee, onun dışında işte e, her türlü e, yolsuzluk, soygunun üzerine e, cesurca yürümeyi bildi. E, ve bunları sürekli de gündemde tutuyor. Dolayısıyla e, halk bence artık uyanışa geçti. E, kamuoyu araştırmalarını hepimiz takip ediyoruz. E, A K P'nin oylarında da ciddi bir düşüş var. Bunu e, herkes farkında, kendileri de farkında. E, bakalım hayırlısı diyelim.
Olsa oyunuz kime olur?
Ben bir şey diyemeyeceğim.
Ee, mevcut durumdan memnun musunuz peki? Şu an.
Valla pek değiliz.
Neden?
Çok pahalılık.
Çok aşırı pahalılık.
Ben yıllardır Halk Partiliyim.
C H P'ye vereceksiniz.
Evet. Bu pahalı kaldı başını gidiyor. Yani herkesin durumu iyi olan var, olmayan var. Evi olmayan var, fakir insanlar var. Emekli maaşına nasıl geçinecekler? Ben emekli maaşı alıyorum. Evim var ama geçinemiyorum yine de. Kim başa gelirse gelsin, olan gene fakir fukaraya oluyor. Ha ben ille de C H P'ci değilim, ille de AK Partici değilim. Ama partidir bu. O gider, öbürü gelir, o gelir, öbürü gider. Bu böyledir yani.